Herkese merhaba. Siz Tuna Işık TV izleyicisi dostlara selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi arkadaşlar bugün Diyarbakır'da 7 koşulu bir program var. Ben de o illerinde elimden geldiği kadar kurgularınıza bir nebze bile olsa fayda sağlayabilmek umuduyla videoyu çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar geçen haftaki gibi böyle olmazsa olmaz isimlerime değineceğim. Sizler üzerine tuttuğunuzu, dilediğinizi bütçeniz doğrultusunda eklemelerinizi yapın diye ya bu şekilde kısaltabildiğim kadar kısalttım. Öyle kalkıp her yere 6'şer 7'şer at saymayacağım. Ön planda gördüğüm isimlere değineceğim. Sizler de üzerine eklemelerinizi yapın diyerek. Şimdi koşu yorumlarına geçmeden önce de arkadaşlar Tuna gibi değerli bir insana destek olabilmek açısından takip etmeden izleyen dostlarımız varsa takip ederek, beğeni yaparak, yorum yaparak bu şekilde destek verip motive ederseniz de minnettar oluruz diyerek çok fazla sözü uzatmadan koşu yorumlarına geçiyorum. Bu arada arkadaşlar düşük bütçeli oyunlar dilerseniz hiç altıyla uğraşmadan yedili plase yapabilir, beşli ganyan yapabilir, ikili ya da farklı bahislerde bütçenize uygun kurgular yaparsanız daha az üzülür, daha çok keyif alırız diyerek <clears throat> koşu yorumlarına geçiyorum. Şimdi günün birinci koşusu boş koşuda yedili plase yapanlar ya da ikili yapacağım diyenler olacaksa startla birlikte temposunu yükler, viraja sermayeli dönerse 1 numaralı Cem Ocan ve bu isme yakın gidip düzlükte atlamak isteyecek olan 3 numaralı Ultra Violence yedili plaseler için yeterli duruyor. Sonrasında varsa gözünüze takılan ekleyebilirsiniz. Geldik günün ikinci koşusu altılı ganyanın ilk ayağında her türlü sonuca açık oldukça zorlu koşuda takip listemde olan çok cazip durumdaki bu 5 numaralı Victory Boss. Aman aman bu ismi kesinlikle ihmal etmeyin. Hatta böyle ikili ya da ters bir şeyler deniyorsanız ikili ya da farklı bahislerde dilerseniz bir şeyler deneyin. Daha sonra 2 numaralı George Town, 1 numaralı Instantly ve 6 numaralı First Beat. Bu 4 isim kurgularınızda bulunsun. Sonra tuttuğunuzu dilediğinizi ekleyin. Özetle arkadaşlar 5-2-1-6'yı yazın. Sonra ne yazarsanız yazın. Geldik günün 3. koşusuna. Handikap 14 inanılmaz zorlu koşuda kim gelse şaşırmam, ne işi var demem, o derece zorlu koşuda. İkili yapanlar ya da farklı bahislere iştirak edecek dostlara önde liderliği alıp viraja sermayeli dönerse 2 numaralı Kiki Ferro. Bu ismi başta yazalım. İkili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Sonrasında 1 numaralı Roberto Dynamite, 5 numaralı Hot Sugar, 4 numaralı Afterline, 9 numaralı Saklı Kapı, 7 numaralı Şekkilo. Özetle arkadaşlar 2, 1, 5, 4, 9, 7'yi yazın. Sonra ne yazarsanız yazın diyerek diğer koşuya geçiyorum. Günün 4. koşusunda yarışın belli yerinde tempo oluşursa sprint mesafesini ayarlaması halinde geç kalmasa çok bomba durumdaki 7 numaralı Sarı Prenses başta yazalım. Asla ihmal etmeyin bu ismi. Sonrasında liderliği alması halinde ön grup içinde gidebilecek olan iki isim 2 numaralı Chainbreaker ve 6 numaralı Land Rover. Daha sonra da 1 numaralı Anadolu Prensesi. Bu zorlu koşuda ben siz dostlara önereceğim 4 isim olsun. 7, 2, 6, 1'i yazalım. Sonrasında bütçeniz doğrultusunda eklemelerinizi yapın. Geldik günün 5. koşusuna. Takip listemde olan bir isimle başladım. Son yarışında resmen kayba koştu. İzleme şansınız varsa izleyelim. Startta kalmazsa, geç kalmazsa sprint mesafesini ayarlaması halinde 1 numaralı Ataklı Kız kazanmaya yakın alternatif banko seçeneği olarak önermek isterim. Dilerseniz bir şeyler deneyin derim.
Sonrasında önde boş kalması halinde 7 numaralı Bay Cevher, ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse 4 numaralı Tam Bir Savaşçı ve son olarak 5 numaralı Güleycanoğlu. Bu koşuda siz dostlara önereceğim isimler olsun. Özetle 1 numara Alternatif Banko, 7, 4, 5 başta olmak üzere tuttuğunuzu dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Geldik günün 6. koşusuna 9 numaralı Devre Alem. Şimdi son yaşta öyle bir yarış kazandı ki resmen gövde gösterisi yaparcasına bir yarış kazandı. O gün aynen şöyle dedim. Bir dahaki yarış kimle koşarsa koşsun ben bu ismi bir daha tek atacağım dedim. Ya bugün de karşıma çıktı. Yani bu isim şöyle viraja kadar kim önde giderse gitsin bir iki ismi önüne alıp viraj dönülür dönülmez yapacağı ataklarla öndekileri atlayıp farkı da açarak geriden geleceklere cevap verebilir diyerek benim gün özelinde ikinci altılı özelinde net bankom 9 numara Devre Alem olacak. Yok ben diğer üstteki bankoya atacağım diyenler ya da farklı bir şeyler teksiz azar atlı beşli yapacağım diyenler illa da rakip duyarsanız <coughs> Sabaz Bey'i diyebilirim ama dediğim gibi benim Diyarbakır gün özelinde net bankom son yaşını aşırı beğendiğim 9 numara Devre Alem olacak. Geldik günün 7. koşusuna. İnanılmaz zorlu koşuda burada siz dostlar asla ihmal etmeyin diyeceğim isimler. Önde boş kalması halinde 9 numaralı My Sixth Sense, sprint mesafesini ayarlaması halinde geç kalmasa 1 numaralı Desert Fever, daha sonra 3 numaralı Heart of the Night, Heart of the King ve ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse 6 numaralı Trabzon. Benim siz dostlara önereceğim olmazsa olmaz 4 ismim olsun. 9, 1, 3, 6'yı yazın. Sonrasında tuttuğunuzu dilediğinizi ekleyin. Arkadaşlar benim inanılmaz zorlu 7 koşulu programda dilim döndüğünce, aklım yettiğince çalışmalarımda ön plana çıkan isimlerin kısa yorumları bu şekilde. Dediğim gibi böyle devasa bir şablon vermek yerine olmazsa olmaz isimlerimi siz Tuna Işık TV izleyicisi dostlara bu şekilde aktarmak istedim. Bütçeniz doğrultusunda dilediğiniz gibi üzerine eklemelerinizi yapabilirsiniz. Aa ben çıktım video paylaştım. 3000 liralık oyun verdim. Verdiğim oyun tuttu. Reklam peşine koşmak için değil, kurgularınıza fayda sağlayabilmek açısından bu şekilde yaptım. Şimdiden iştirak edecek tüm dostlara bol şanslar diliyorum. Tekrardan diyorum, takip etmeden izleyen dostlarımız varsa takip ederek, beğeni yaparak, yorum yaparak bizlere de demeyin, başta Tuna gibi değerli bir insana bu şekilde destek verirseniz minnettar oluruz. Şans bizimle olsun. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Görüşmek üzere.